Bugün sizlerle beraber e, Leon'la iki bayağı bir savaş kazanmaya çalışacağız. Bakalım hangi savaşta öleceğiz. Hedefimiz dört dört maç yapmak olacak. İnşallah dört dörtte dört yaparız. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Evet. Sonra başka bir karakter de seçeceğim. Yani hiç sıkıntınız yok. Bakalım bu bayağı zor olacak çünkü Crow'umuz da var. O hep uzak mesafe. Ama onlarda yakın bir de Edgar var arkadaşlar. Bir de e, üstten atan var. Yani o kadar, o yüzden birazcık uzak durmamız lazım. Hmm. Spike zaten ulti parçası açıyor arada. En korktuğum benim Dynamike, bir de Edgar. Hop hop hop, çok iyi. Edgar gitti. Edgar gitti. Ha. Spike, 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 Spike. Spike. Hayır, çıktı. Çıktı, helal lan size. Arkadaşlar şöyle. Helal. Tamam. Birinciyi kazandık. Çok iyi. Birinci tur bizde. Zordu. Baya baya zordu. Abi Edgar ulti toplarsa bizi alır. Ona bir şey demem. Helalsin, helalsin, helalsin. Ben de vuruyorum. Çok iyi. Bizde Emz kaldı. Dynamike. Dynamike nerede? Böyle ulti basacağım. Çok iyi. Birinci maçı kazanmış olduk. Evet, şimdiki hmm. Hop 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 hop. Bir şey çıkmadı. Tamam, çok iyi. Şimdi hangi karakterle oynasam? Şimdi hangi karakterim? Ee, Melody olsun, Melody. Hadi bakalım başlayalım. Melody, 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 hadi. Evet, yeneceğiz inşallah. Şu abone butonları ve beğen, beğen butonları kıralım şöyle. Onlara böyle melodi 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 şarkı söyleyerek onlara basalım be.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Hadi yaparsınız. Melodi duymuş olduğunuz gibi şarkı söylüyordu be. Çok iyiyim be. Vallahi çok iyiyim. Bunlar bot ya. Galiba vuralım bunu ha. Tamam neyse, birinciyi bitirdik, çok iyi. Şöyle hızlıca hop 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 hop.
Ben Allah belanı versin. Neyse. Bir şey olmaz, tamam, annem vardı. Bir şey olmaz. Tamam, güzel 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 güzel. Allah bismillah. Bitirdik bitirdik. Ya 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 şa şa şa. Ölümün de sonuna kadar. Evet, şu an ikide iki. Çok iyi. Melodi ile bir maç daha yapalım. Şöyle bakayım. Yolumda evet yüz kredi. yüz kredi, yüz kredi. Yani neyse devam. Evet, hadi bakalım. Sıra karakterim Supreme olacak. Güzel bir karakter. Abi Hank var ya. Hank. Ben şeyden, bu şeyden korkmuyorum da. Poco'dan. Kötü oldu. Kötü olmuş mu? Kurabiye gibi yemişler onu. Hı. Aslanım benim. Aslanım benim. Hop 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 hop. Hop. Gel buraya. Hop, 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 hop. Ya ben bu dokunuşta giderdim. Kanka helalsin be. Helalsin. Helalsin. Bu turda kazanmış olduk. Hadi. Hadi bakayım. Cu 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 cu. Cum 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 cum. Yürü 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 yürü. Şaka şaka şaka. Kızım fotoğrafı Dubai'de bizden birileri götürmüştür onu. Yok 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 yok. Şaka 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 şaka. Kızım fotoğrafı Dubai'de ise bizden birileri. Neyse, bu arada geçen bölümde efsanevi star hediyesi çıkartmıştık. Onu da unutmayalım. Ve Kazi'yi de açıyoruz. bin dokuz yüz oldu. Çok iyi. Şöyle yüz altmış geldi. Çok iyiyiz. Şimdi dör-, dördüncü görevimize geldik. Zor olabilir. Ama zor da olabilir. Kolay da olabilir. Ama burayı yapacağız arkadaşlar. Evet, devam. Çok iyi. Ondara dandara dandara. Adamların karşı yine Dynamike var. Dynamike'dan çok korkuyorum ya. Abi bir şey olmadı, bir şey olmadı. Hop hop hop. Abi Dynamike. Yani Dynamike bu arada botmuş. Anladım. Lan öleceğim, öleceğim. Lan öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Dynamike Mike yo. Sen de Lamine Yamal'o. Finishimiro. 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 Vallahi mamacı kazanmış olduk arkadaşlar. Evet.
Evet, çok iyi. Bu, bu kişiler hediyesinde efsane çıkmasını istiyorsanız şu like butonlarını bir kırın. Bakalım çıkacak mı? Abone butonlarını da güzel bir kırın. Başlıyorum. Hop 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 hop. Maalesef çıkmadı. Ama siz yine de abone, ol, abone olun lütfen. Evet, tamam. Şöyle bayağı bir geldi. Çok iyi. Böyle bir star hediyesi açıyorum. Hop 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 hop. Yine bir şey çıkmadı. Neyse, bu bölümlük videomuzun sonuna geliyoruz. Evet, hadi herkese görüşürüz dilekleriyle görüşürüz. Evet, şöyle I D'mi göstermemi de istemişsiniz. Şöyle I D'mi de gösteriyorum. Şöyle gösterdim. Bu I D ile birlikte benimle arkadaş olabilirsiniz. Ee, şöyle iyice bakın da. Evet, tamam. Buradan isterseniz kulübüme de gelebilirsiniz. Kulübümüzün adı e, yanlış tuttum, özür dilerim. Kulübümüzün adı C T A otuz bir bin kupa. Yani şu an Baron Osman geldi. Ta bilmiyorum, bir tane bir tane oyuncu geldi bot üye diye, bilmiyorum. Neyse. Gereken kupa bin kupa. Tala, bu Tala büyük ihtimal de. Tala, bu yayında sana selamlarımı söylüyorum. Herkese görüşürüz dileklerimle. Evet, herkese görüşürüz. Bu arada iki gün sonra sizlerle beraber meyve kutuya kazacağız. Hadi bakalım, görüşürüz, görüşürüz.